Buraya gel dedim sana. Şu çöp kutusunu al. Hadi çabuk ol, al şu çöp kutusunu. Ortaya koy. Hadi çabuk ol biraz ya. Herkes şimdi cep telefonunu çıkarsın. Çıkartın cep telefonlarınızı. Hepsini bu kutunun içine atacaksınız. At hepsini kutunun içine hadi. Çabuk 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 çabuk. Şimdi çökün. Yere çökün. Çökün yere be, çökün be.
Hadi abicim aç şu telefonu, aç şu telefonu ya.
Ne var Efe, ne istiyorsun yine? Ne? Neredelermiş peki? Tamam kapat. Tamam kapat dedim, kapat. seksen yüz elli iki, seksen yüz elli dört, seksen yüz elli altı. seksen yüz elli altı dinlemede. Rehin alma durumu var. Acilen olay yerine intikal ediyorum, tamam. Anlaşıldı, tamam. Tekrar ediyorum. Rehin alma durumu var. Olay yerine intikal ediyorum. Olay yerini veriyorum.
Çök yere.
Kudret. İndir o silahı. Bak Kudret, hala bir şansın var. Eğer indirip gidersen kimse sana bir şey yapmayacak. Hadi Kudret.
Hoca kes sesini.
Hocam iyi misiniz?
Hoca bak bir daha yanıma yaklaşma. Canını yakarım senin.
Ne yaptın sanıyorsun sen ya?
Sen yanıma gel. Yanıma gel, burada duracaksın. Al şu çöp kutusunu. Çöp kutusunu al, dışarıya çıkart. Hadi dışarıya çıkar şunu çabuk. Çabuk ol biraz. Çabuk ol biraz. Oraya koy. Yaklaşmayın, tetiği çekerim. Tetiği çekerim, yaklaşmayın.
Tamam, buradayız bak, gelmiyoruz. Sakin ol.
Bırak beni, canım yanıyor, bırak.
Eda buraya gel.
Gelmiyorum.
Eda bak sen gelirsen bunu serbest bırakacağım, söz.
Eda hiçbir yere gelmeyecek Kudret. Aslı'yı da serbest bırakacaksın. Bak polisler de geldi. Ne olacağını zannediyorsun?
Hepsi senin yüzünden oldu. Polisleri sen çağırdın başımıza.
Neymiş derdi, konuşabildiniz mi?
Yok, bir kızı silah zorla kapının önüne çıkardı. Bağırdı, çağırdı, tekrar içeri girdi. Konuşmaya yanaşmıyor.
Tamam, anladım.
Ya öyle deme. Psikopatmış. Çıkarmış silahı dayamış kızın kafasına şak diye.
Ya bırakın geçeyim, arkadaşım içeride.
Hayır kardeşim, geçemezsin, emir var.
Ya arkadaşım içeride diyorum.
Geçemezsin arkadaşım, emir var çünkü.
Al bunu. Ben bir içeri gireceğim bakalım derdi neymiş.
Canımı acıtıyorsun, ne olursun bırak.
Kaçmaya çalışmadan önce düşünecektin onu.
Polisler geldi Kudret, bak girerler birazdan içeri, ne olur bırak onu.
Sen elimden kaçtığını sanıyorsun değil mi? Bana bir mermi kadar uzaksın salak. Hani ne yaparsan yap, istersen beni öldür demiştin ya. İşte şimdi birlikte öleceğiz. Madem buna layık görüyorsun, madem böyle olmasını istiyorsun, o zaman böyle olacak. Orada kal, yaklaşma sakın.
Korkma. Bak silahım yok üstümde. Sadece konuşmak istiyorum.
Metin sakın gelme.
Hoca, orada kal. Benim kimseyle konuşacak bir şeyim yok.
Sadece ne istediğini söyle.
Hiçbir şey istemiyorum ben.
O zaman neden yapıyorsun bunu? İçeridekilere yazık değil mi?
Bana yazık değil mi? Ölümüne sevdim ben onu, ölümüne. Bana yazık değil mi? Beni hiçbir zaman istemedi, hiçbir zaman sevmedi beni. Ama şimdi bak karşımda tir tir titriyor.
Korkuyor çünkü. İçerideki herkesi korkutmuşsun. Yeter artık, hadi bırak silahını. Hadi abiciğim. Abi kardeş konuşalım, halledelim bu işi hadi.
Çekil git dedim sana!
Kudret yapma ne olursun, bırak beni. Ben sana bir şey yapmadım, bırak.
Kudret tamam. Bırak silahını hadi. Aslıcığım, buradan hepimiz sağ salim çıkacağız. Tamam mı? Gönül, Kudret ne derse onu yapın. Sakince oturun orada. Tamam mı?
Metin tamam hadi ne olur git sen şimdi.
Tamam.
Hoca, sen konuşma.
Tamam ben gidiyorum. Tamam.
Kimsin sen? Sen nereden tanıyorsun bu herifi?
Kocasıyım ben. Karım o benim.
Karın mı? Sana geliyorlardı değil mi beni şikayet etmeye?
Evet korkutmuşsun çünkü kızı. Bak onları da korkutuyorsun. Hadi bunların suçu ne? Gel bırak silahını. Hadi abicim bırak silahını.
Bak, şimdi buradan git. Yoksa üçe kadar sayacağım. Eğer gitmezsen buradaki herkesi teker teker öldüreceğim, tamam mı? Ama önce senin karından başlayacağım.
Abi! Ya abim o benim abim. Abim bak komiser. Abi almıyorlar beni.
Çok dikkatli olun. Uzaktan izlemeye devam, tamam mı? Sakın üstüne gitmeyin. Beni bekleyin, geleceğim.
Abi! Bıraksana abi abi.
Bırak, bırak.
Aslı iyi mi? İçeride mi?
İyi, içeride Gönül'le.
Ne? Yengem de mi içeride? Ya iyi de kimmiş, neymiş, derdi neymiş? Poliklinikte ne işi varmış?
Ya içerideki çocuk Gönül'ün öğrencilerinden biri galiba.
Galiba mı? Abi sen de mi bilmiyorsun içeridekinin kim olduğunu ya?
Bugün Gönül'le buluşacaktım işte. Bir tane öğrencisi var bunun. Dengesiz bir çocukmuş. Benden yardım istedi konuşmam için falan. İşte kızı taciz ediyormuş.
E, e, tamam da niye bekliyorsunuz ki abi? Niye içeri girmiyorsunuz? Yani Aslı'yla yengemin hayatı tehlikede ya.
Efe sen bir de çıkma başımıza, tamam mı abiciğim? Tamam mı?
Ya istiyorsan bir de ben konuşayım.
Efe saçmalama, kal burada, tamam mı?
Ya ikisi orada ecel telleri dökecek, ben burada böyle dikilecek miyim ya?
Efe sana kal burada diyorum.
Amirim anons var size.
Tamam geliyorum. Dur burada.
Emekler aş olmaz kalırsa, hayattan bıkarsın bir anda. Sen orada bugün çok uzakta.
Dur orada, kaldır ellerini.
Tamam. Bak kaldırdım, yok elimde bir şey. Sakin. Kudret, ben sana yardım etmeye çalışıyorum. İnan bana ya.
Benim yardıma ihtiyacım yok.
Tamam o zaman sen bana yardım et. Bak içerideki insanların hiçbir günahı yok. Bırak onları ha. Gel konuşalım seninle. Bak dışarıda bir sürü polis var. Bir işareti bekliyorlar sadece. Şimdi düşün. Sen istersen kimsenin burnu bile kanamayacak abicim. Tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Tekrar geleceğim. Düşün sen.
Bir kere ateş edin bakalım o zaman ne oluyor? Buradakilerin üstüne o mermileri sıkmazsam adam değilim lan! Görün bakalım o zaman ne oluyor? Hey hey! Kıpırdama, sen kimsin?
Doktorum ben. Uyuyordum.
Kimi kandırıyorsun lan sen?
Yok gerçekten doktorum ya. Seslere...
Salak mı sandın lan sen beni? Nereden girdin sen?
Efe, Efe git. Efe yalvarırım git, ne olursun git.
Hiçbir yere falan gittiğim yok kuzu. Bırak ne yapmak istiyorsa yapsın ya. Beni mi vuracaksın oğlum? Vur hadi. Çek tetiği. Hadi vursana. Ne oldu? Korktun mu? Ha? Sen bu ufacık boyunla bu kadar insanı nasıl rehin aldın ya? Sen daha o silahın emniyeti bile nerede onu bilmiyorsundur.
Göstereyim mi lan sen emniyetini? Ha? Al sana emniyet. Ne oldu? Yarım saattir atıp tutuyordun. Ne oldu? Bunun içinde on üç tane mermi var. Vurayım mı seni? Başlayayım mı senden vurmaya?
Müdürüm biraz daha bekleyelim. Operasyon çok riskli. Müdürüm son bir kez daha konuşayım. İzin verin.
Bırak! Bırak!
Kudret içeride misin?
Abi! Abi içerideyiz gelin!
Efe?
Dur!
Tamam çekil, ben de bırak.
Tut tut tut.
Tamam. Tamam. Sen iyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim iyiyim bir şeyim yok. Aslı! Aslı iyi misin? Doktor!
Doktor.
Tamam.
Böyle alalım. Kanatalım. Al.
Dayan Aslı, dayan güzelim.
Efe?
Aslı?
İyi misin?
İyiyim, her şey bitti kuzu ya. Merak etme, yakaladık çocuğu.
İyisin değil mi?
Senin dışında olmadı ya.
Ya başım çok ağrıyor.
Merak etme, geçecek, merak etme.
Korkulacak bir şey yok. Kısa süreli bir baygınlık, ciddi bir travma da yok. Aslı sen bir süre dinlen, tamam mı? Sonra tekrar görüşürüz.
Tamam.
İyi günler, elinize sağlık. Oh, çok korkuttun be kızım bizi ya.
Hepimize geçmiş olsun çocuklar. Yani gerçekten verilmiş sadakamız varmış.
Harbiden ya, vallahi yani şu hastaneden bir çıkayım, yani İstanbul'daki bütün dilenciler zengin olacak. Yani öyle sadaka vereceğim.
Sen hiç konuşma bir kere Efe. Hiç konuşma. Yani bugün yaptığın iş miydi?
Hayda, ben ne yaptım şimdi ya?
Nasıl Aslı? Geldi mi kendine?
İyiyim iyiyim. Biraz yorgunum sadece o kadar.
Gel buraya sen gel. Gel.
Yavaş, ne yapıyorsun ya?
Kes lan kes! Nasıl bir adamsın sen ya? Her şey bitti şimdi poliste mi merak saldın?
Al işte, biri bitti öbürü başladı.
Oğlum madem bu kadar istiyordun babam sana ıvır zıvır bir sürü forma almadı mı? Her tarafına dövme yaptıracağına gidip akademiye girseydin. Sonradan mı aklın başına geliyor?
Metin tamam.
Bırak gönül ya. Oğlum burada bu kadar polis var sana mı düşmüş gidip içeride herifin üstüne atlamak eşek herif? Ya bir şey olsaydı? Ya sana bir şey olsaydı?
Ne yapsaydım abicim ha? Senin gibi orada durup böyle boş boş konuşsa mıydım ha?
Lan konuşma alacağım seni ayağımın altına manyak!
Bırak abicim bırak ya. Benim canımın canı orada, eloğlu rehin almış, başına silah dayamış. Sen bana diyorsun ki bırak. Nereye bırakıyorum abicim ya?
Defol git lan buradan! Defol git, sinirimden alacağım seni ayağımın altına, defol git!
Ben şimdi gidiyorum ama senden korktuğumdan falan değil, tamam mı? Eğer burada kalırsam çok kötü şeyler söyleyeceğim, o yüzden. Aslı yalnız bırakmayın.
Defol git!
Metin. Yani bu kadar biraz fazla olmadı mı?
Az bile gönül ya. İçeride sen varsın. Aslı var. Bu salak kardeşim var. Ya içinizden birine bir şey olsaydı ben yaşayabilir miydim ya? Ben de ölürdüm o zaman.
Metin bana bak. Bak buradayım ben. Yanındayım. Hiçbir şey olmadı. Her şey yolunda. Ve seni çok seviyorum.
Ya şuraya bak ya, hay Allah'ım. Lan sanki silahı kafanıza ben dayadım. Ben nasıl boş durayım ki orada? Aslı içeride, yengem içeride. Yok abicim yok, kimse beni anlamıyor ya. Kimse.